Merhaba arkadaşlar. Emlak danışmanınız Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı. Benim size Didim Yeni Mahalle'de çok güzel, çok kullanışlı, mükemmel bir 3+1 dubleks. İki tane banyosu, iki tane tuvaleti. Müthiş derece terası pergoleli. Aynı zamanda çift camlı cam balkondan çevrilmiş. Harika bir 3+1 dubleks tanıtım var. Buyurun beraber tanıyalım saygılarımla. Evet arkadaşlar, dairemiz burası. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde böyle rahat geniş bir bize hol karşılıyor. Evet, holümüzün sol tarafından başlayayım. Bir yatak odamız var. Burası yalnız, onu baştan söyleyeyim, eşyasız verilecektir. Şu anda eşyalar belki de size küçük, gözünüze küçük gelebilir. Gayet büyük, bakın, çift kişilik yatak var içinde. Burada dolabı da var. Yani makyaj şişesi için, her şeysi için. Yani bakın, laminat parke. Fiyatını baştan söylüyorum. 1 milyon 250 TL'dir. Her şey, boyası falan her şeysi mükemmel. Gördüğünüz gibi işçilikleri harika. Odalar çok geniş. Buranın net kullanım alanı 200 metredir. Gayet bakın çift kişilik yatak karşıda. Bakın ne kadar rahat geniş. Ben burada da aynı zamanda balkonumuz da vardır. Balkonumuz da vardır. Gördüğünüz gibi ben çok fazla sizin değerli zamanınızı almak istemiyorum. Odanın genişliğini gayet size gösteriyorum. Aynı zamanda büyük dolabımız. Efendim söyleyeyim, almış bakın. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Gerçekten de ben çok sevdim. 1 milyon 250 3+1 aslında göreceksiniz daha odaların genişliğini, ferahlığını. Eşyasız olaraktan bu yerimiz ihtiyaç sebebinden dolayı satılacaktır. Ben şu odamızdan çıkıyorum. Burada da bir odamız. Burada da bir odamız. Tabii ki yanıltmasın sizi. Eşyalarımız kapatıyor. Buraya tek kişilik bir yatak atmışlar. Yine aynı Fransız balkon öbür tarafta. Yine ışıklar, her şey mükemmel. Ben sevdim. Şu anda 2+1 fiyatını. Evet. Bakın burası da duşakabin, duşakabin, lavabomuz, her şeyimiz, tezgah, her bir şeyimiz hazır. Hazır durumda. Ben merdivenlerimizden hızlı bir şekilde bir üst kata çıkıyorum. Mermer merdivenler. Evet. Mermerden merdivenler. Bakın buraya çok güzel bir dolap yapmışlar.
Vestiyer mi? Artık yani bakın kendinize göre her şey havlu. Bakın iki tane dolap yapmışlar. Evet, ben elektrikleri yakmamıştım. İyi oldu. Burası mutfak. Mutfakta gayet geniş, ferah. Ben geniş dememe gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Burada yine duşakabin. İnanın ki şunu söyleyeyim. Bunu samimiyetimle söylüyorum. 2+1 fiyatı bile değil şu anda. 2+1 fiyatı değil. Ha, burada kalacak olanları söyleyeyim. Burada bu dairemiz 5 yıllık ama çok az kullanılmış. Bakın bunlar kalacaktır. Hepsi bakın Arçelik bu set, ocak seti tamamen kalacaktır. Ha, çamaşır makinesi, işte bulaşık makinesi gidecektir. Bunlar üstünde kalacaktır. Bunu bilginiz olsun. Arçelik'in bu ocak set tamamı. Tekrar ben size şu genişliği, ferahlığı göstermek istiyorum. Gerçekten de ben çok sevdim. Bu metraj yani nasıl diyeyim? Gayet rahat, geniş, ferah. Huzur içinde inşallah kısmet olana yaşamak kısmet eder. Burada burası terasmış. Ben onu da söyleyeyim, anlatacağım size. Burası da bakın dolap, kiler. Her şey kullanılabilir. Her şeye ihtiyaç. Her şeyimiz var burada. Yani hazır birçok şey. Zaten hepsi de gitmez. Burası şu genişliği tekrar tabii ki gözünüzü yanıltmasın. Eşyalar daraltıyor ama genişliği de siz görüyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafta yine bir kilerimiz var. Burada ne yapmışlar? Çamaşır makinesini koymuşlar. Her bir şeyimiz yine de mevcut. Buradan da genişliği göstermek istiyorum. Pergolamız, spotlar, ışıklar. Tabii ki siz kendiniz zevkinize göre döşediğiniz zaman daha farklı olacağına ben eminim. Çift camlı cam balkon. Evet. Çift camlı cam balkon. Görüyorsunuz bakın her şey mükemmel kalitede. Saat gibi. Yani asla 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 şunu düşün. Görüyorsunuz, benim dememe gerek yok. Yepyeni pırıl pırıl, boyasında bir tek leke yok. Ben videomu sonlandırırken saygılarımı sunuyorum. Böyle şeyleri kaçırmayın derim. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü her zaman, her vakit böyle size çok güzel yaşam alanları sunmaya devam edeceğiz. Emlak danışmanınız Marka Grup'tan Remzi Ünaldı. Saygılarımla.